Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars şampiyonasını tamamlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Baya güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım sonunda ne verecek acaba? Sonunda hiçbir şey vermiyormuş. Normalde veriyordu ya. Eskiden. Ama okuduğum kadarıyla şöyle bir şey diyor. Sonraki aşamaya geçmek için. Bundan sonraki aşama da var galiba. İnşallah tamamlanabileceğiz yenilgisiz bir şekilde. İnşallah sesim güzel geliyordur ya. Şöyle yeni karakterle oynuyorum. Yine çıktı bu da. Bizim adama dur. Şöyle can vereyim bizim adama. Adama da vurayım. Hayır, öleceğim. Öldüm. Bizim adam aldı onu kendi içine. Çok güzel. Attım onu ultiyi, attı lan. Lili al hadi. Ama Leon'u öldürecek galiba bizim adam. Ay, bizim adam onu öldürecek. Ya tüm şey nerede ya? Leon şu an. Karakterde şöyle bir şey var. Attığı yere atmıyor yani. Buraya atıyorum mesela. Biraz daha sol sağ böyle değişik gidiyor. Şöyle vurayım. Bir tane daha vur. Çok güzel yakaladı. Ama dur, Hank şunu almasın. Şunları almasın Hank. Güzel. Hop şöyle Piper'a vurmaya çalışayım. Dörtlük olduk. Güzel. Ölme. Çok güzel. Beşlik olduk. Oo bizim. Hemen Piper al. Yok ya, onu alamayız. Biz burada hemen yük topluyoruz. Hop. Aa. Nasıl tahmin edemedim bunu ya. Of, çok kötü oldu. Nereye gitti o? Attım ultiyi, çok iyi.
Hayır ya. Kaybettik. Yenilgi bir oldu. Çok kötü. Dur ya, bu zaten bu gelince ne? Dur ya, başka karakter seçeyim. Ne seçsem acaba? Ben de Leon seçeyim ya. Kostümde rastgele olsun ya. Şu da şunu da olsun. Hadi seç bakalım. Karşıya şey geldi. Leon geldi karşıya. Bizim takıma Meg geldi. Şöyle. O gerçek değil. Birazdan şöyle klonmuş gibi davranacağım. Şu an böyle klonmuş gibi davranacağım. Evet. Şunu öldür. Şunu al, elmas al. Tamam. Geri sayım başladı. Ölme bizim adam. Kaybettik ya. Yine kaybettik. Şöyle devam edelim. Babam bir şey dedi, o yüzden biraz durdurdum.
Girdik şöyle. Sesi açayım dedim birazcık ya. Çok kötü oldu. Ama ses şöyle biraz kıs. Biraz da kıs. Yanımıza Edgar attı. Şu keselim. Evet, tamam, bizim Edgar ölmesin. Ben alayım, kaçayım şöyle. Bizim Edgar'ın arkamıza geçsin. Bizim adam biraz toksik galiba. Şurada bir adam var, evet. Hadi öldü bizim adam. Evet. Almayın, tamam. Ama olacak. Ölmeyeyim ben. Uf, öldüm. Ama bizim adam alır o Edgar'ı diye düşünüyorum çünkü canı daha fazla. Ama Colette de var orada. Alamayabilir o yüzden. Yo, aldı. Ölme. Çok güzel. Ultisini boşalttı. Oradan iki elmas daha aldı bizim Edgar. Ultisini attı bizim adam. Şu Colette'yi öldürürsem geri sayım başlıyor ama yapamadım. Şöyle yapayım. Hop. Öldüremedim. Aa, bende elmas vardı. Ama bir tane vardı ya. Öyle hatırlıyorum. Şu adamı öldürmem lazım. Arkadaşlar öyle. Çok güzel. Şöyle bir şey yapayım. Çok iyi aldık böyle. Sonunda bir yer aldık ya. Kaç maçtır yapıyorum? Şimdi bir kaz star hediyesi, bir de normal star hediyesi gelecek. Evet, Süper Ender. Ama Süper Ender'de kal kafayı yiyeceğim ya. Ne geldi? 100 altın. Buradan da hadi efsanevi Ender geldi. Üf. Şuradan biraz daha kısayım sesi ya. Geç şöyle. Neyse dur şöyle. Bu da son el olsun. Yemeğe oturacağız çünkü. Şöyle vuralım şöyle Phoenix'e.
Şöyle bir daha vuralım. Frank'e vuralım şu an. Şöyle küçük küçük ult kasalım. Böyle alırız ya. Arada. Finks ölmesin zaman. Şöyle. Ölme. Hayır öldü. Ulti atmasın. Attı da garip bir şey oldu. Şöyle gizleyelim. Şu adamlar ama çok kısa sürdü ya. Ben şöyle adamların arkasına geçmeye çalışayım. Evet, çok güzel. Güzel, bizim Frank boşalttı ultisini. Kestim onu da. Hadi lan. Yok ya. Bizim adam hiçbir şey yapmıyor ya. Şöyle görünmez olayım. <gasps> Ulti attı. Güzel can dolduruyor benim karakter ulti attığım için. Çok güzel ulti. Finks öl. Kaçtı yine ya. Hı, biz burada yakaladık ki. Kaç, evet çok güzel boşuna attı ultini. Şöyle onu öldürüp kesebilir miyim? Süper. Kaç. Çok iyi. Kaçmayı başardım. Vuracak o bana. Güzel saklanıyorum şu an.
Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando.
Bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz.